Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yapmış olacağımız yeni bir PUBG Mobile videosuna öncelikle hoş geldiniz. Şöyle bir ısınma süreci yaptık tabii ki de video başlamadan önce. Bu arada PUBG normal olarak Mobile Lite serisini oynuyorum. PUBG Mobile'de bu arada kendisi çok güzel bir oyundur. Ama Mobile Lite'a da bir güncelleme gelmiş. Bir arkadaşım veya yani arkadaşım diyelim. Bilmiyorum, tanımıyorum kendisini de. Kendisi de bir PUBG Mobile Lite güncelleme geldi. Bakar mısın abi dedi. Direkt baktım. Güzel bir güncelleme geldi ve PUBG Mobile Lite oynamamı istedi. Şimdi bakacağız abi, göreceğiz Mobile Lite ne gibi şeyler olmuş. PUBG Mobile Lite 60 kişiyle atlanan bir haritaya sahip, oyuna sahip. Oo, bu arada ciddi oyuncular var. Yani biz daha yeniyiz de. PUBG Mobile Lite de güzel bir oyundur. Alamadık, konuşalım. Free Fire yerine telefonum kaldırmıyor abi PUBG'yi. Ne oynayabilirim? PUBG Mobile Lite bence telefonunuza uyacak bir güzel bir konumdaki bir oyun. Yani her telefonun neredeyse uyumlu bir yapıya sahip. Mobile aratmıyor gibi. Yani Lite, telefonu kötü olanlar Lite oynayabilir. Mobil fazla bir şekilde aratmıyor. Güzel oyun. Kendisi güzel oyun ama eski. Yani bazı kişi insanlara göre çok eskimiş ve kötü bir oyun olarak gözüküyor ama yine de güzel bir oyun olduğunu söyleyebiliriz. Şöylelikle neymiş buranın adı? Pilot Plaza. Pilot Plaza'ya iniş yapıyorum. İnişi gerçekleştiriyorum izninizle. Aslında burası PUBG Mobile'de 3 şeyle oluşan bir C'lerdir. Burası Military'de bulunuyor. Military Base. Şimdi abi hemen şöyle bir hızlıca bir lootumu yaparsam gelen giden var mı yok mu? Etrafa da bir bakalım. PUBG Mobile Lite de güzel oyun açıkçası. Yani indirebilip oynayabilirsiniz. Dur dur. Güzel. Evet, başlangıçta bir kill ile başlıyoruz. Şöyle 56 kişiye düşürüyoruz, 57'ye. Hemen şöyle hızlı bir loot yapalım abi. Hemen. Bırakma bak silah. Bu arada güzel oyun. Oynamak isteyen arkadaşlar olursa ID'lerini yazıp bir de ne tarz oyunlar oynamamı isterseniz onları da videonun açıklama kısmından ya da pardon açıklama kısmında ben oluşturuyorum. Kafa gitti. Yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Yorumlarda görüşlerinizi bildirin. Videolarda güzel ve kaliteli videonun, yani kalite şu an açıkçası ilk başlayan bir kanal olarak kaliteler her zaman budur. İleride kalite yükselecektir. Kalite yükseldikçe kanal da büyüdüğü için tabii takipçiler de bir şeyler bekleyecektir. Yani abone olanlar da bir şeyler bekleyecektir. Hani bir beklenti olacaktır herkeste. Ne gibi bir beklenti? Hediyeler.
UC çekilişleri, tablet, telefon, bu tarz çekilişler bekleyeceksiniz. Ve bu tarz çekilişler de kesinlikle gelecektir. Çünkü bu tabletin bir tanesi 2000 liradır. 2000 lirada bir kişiye hediye etmek. Yani kanalı sizler büyütüyorsunuz abi. Biz değil yani. Benim bir katkım var mı? Var. Bir video çekiyorum abi. Bu videoyu da sizler izliyorsunuz ve sizin sayenizde ben buradayım. Yani burada oluyorum ve bu video çekip size sergileyebiliyorum. Eğer ben burada video, hani çok karışık bir şey oldu. Ben kafam çok karıştı ama şimdi yeni baştan alacağım. Yani bu videoyu çekiyorum abi, size atıyorum. Sizler de benim bu standart yerde olmamı sağlıyorsunuz. Amatör yerde. Ve ileride de sizler yükseltiyorsunuz ve sizlerin kazancı oluyor ve sizler de beni profesyonel yerlere taşıyorsunuz. Yani her zaman bu iş böyle gidiyor YouTuber'lık. Ha diyorsan ben de olacağım dostum. Hiç bekleme. Al eline kameranı, geç karşıya. Al ya da videonu çek, yükle. Hep beraber izleriz. Sıkıntı yok. İnan sen de olursun, olmaz değilsin. Bu videolar kendine güvenmen lazım. Eğer özgüvenin varsa bence güzel bir iş yani. Tabii biraz her YouTuber'da para için yapmıyorum dese de para için %99 yapıyorlar. Çünkü bu işi parasız yapanı yok. İnanın. Ne olarak söylüyorlar? Şimdi zaten ben şimdi parasız yapıyorum desem de millet izleyecek. Paralı yapıyorum desem de millet izleyecek. Bu hesap düşünüyorlar ama gerçekten bu işleri yani bazı YouTuber'ların geneli olarak parayla yapıyorlar. Bu arada işaret fişeği hayırlı uğurlu olsun. Fişeğimizi de bulduk abi. Yani %90 YouTuber'ların yarısından çok parayla yapıyorlar. Çünkü işlerini bırakıyorlar gündelik hayattaki. Buradan bir gelir sağlıyorlar. Gelirlerin yarısından çoğunu sizlere dağıtıyorlar. Hani ne olur? Bizler de aynısını yapacağız. Sizlere dağıtacağız mı? Tabii dağıtacağız abi. Ne oldu? Mesela arada bir giriyorum abi. Lobileri yok diyorum. UC dağıtıyorum. Bu arada yeni videolar hakkında ne gibi dersiniz? Sürpriz bir proje var aklımda. Onu bir gerçekleştireceğim. Aslında herkesin yapıp da çok merak ettiği ve güzel bir video. Yani herkes yarı çoğu yapıyor bu insan yani. Giriyorsunuz abi, hani var ya böyle tipler. Geliyor direkt lobiye. Abi diyor. UC'm var mı diyor. UC yollar mısın bana? Biz de bunun aynısını yapacağız ve nasıl bir his ve nasıl bir şeyle karşılaşıyorlar çok merak ediyorum. Nasıl bir cevaplarla karşılaşacağız? Bunların videosunu da çekeceğim. Bu projemde güzel olacağını sanıyorum. Emin değilim ama sanıyorum. Güzel bir video olur umarım yani. Bir tepeden bir yerden de atış gerçekleşti. İşaret bir şey varken de kafamıza bir mermi yemek fazla sevindirmez beni. Şahsen. O ne abi? DP mi? Kalsın. Çok Kar 98 var. Dostum birini de sen al gel.
Evet. Şimdi bayağı bir azalma oluyor sayıda. Onu bir halledelim abi. O. İki işaret fişeği mi? Severim. Güzel. Çok güzel oldu. Oyun bize oynuyor abi. Yok böyle bir şey. Evet arkadaşlar. Videonun başlığını buldum. Yani bence güzel bir video olacak abi, baksana. İşaret fişeklerini. Dur gaz. Dur abi. Fazla konuşturmadım. Ya dur abi. Şuradan açsana kapıyı bir dostum. Bir tane daha yok mu? Bir tane daha. Bir tane daha. Bir tık. Bir tık. Yok mu abi? Tamam gidiyorum. Belamı istemiyorum. Tamam. Oyun şu an güzel gidiyor bence. Ben beğendim. İki tane işaret fişeği var abi. Daha ne istiyor? Değil mi? Gireriz şimdi bir alana. Sıkarız abi işaret fişeklerini. Yat yere. Sür. Dostum. Sen niye yaşıyorsun burada? Bu kafa vuruşunu kanalımı izleyenler için botlara yapıyorum. Hazır. Çekiyorum. Görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Pro 213. Arif Bey 216'dan mı geldin abi sen? Var ya dostum, izlemeyen varsa güzel bir filmdir. Cem Yılmaz yaptı. Arif Bey 216'dan gelmiş herhalde bu. Pro 213. Güzel. Ağrı kesiciyi basalım. Yolda sonra yerlere yatmayalım. Yerleri süpürmeyelim. Hemen şöyle bir alana girip işaret fişeğimizi sıkarsak 28 kişi kaldı. Oyun güzel geçeceğini umut ediyorum. Şimdi iki leşimiz var. Ama güzel makaranaya geçerse güzel olur yani. Hemen şöyle abi dur vurma. Sakin. Şimdi sıra sıra atacağız. Karşıda atsak iyi olur. Burası pek elverişli değil. Alan her an daralabilir ve dur abi sakin sakin. Airdrop mu? Alır mıyız? Almışlar. Dur bas abi bas. Bak sıkıyor oradan bak. Araç da gidiyor. Tamam dur dostum. Sakin. Şimdi fırladık mı? Şöyle yapalım abi. Burası güzel bence. Şu tepe. Aynen. Şu tepe güzel abi ya. Böyle yayla. Şuradan hemen. Bu bir. Bu bir. Bu abone olanlar için arkadaşlar. Bu da hani like atanlar oluyor öyle. Bu da like atanlar için.
Şöyle hemen güzel bir şey gönderirsen çok sevinirim. Oha, kapıları ne araçtınız abi? Bu arada burayı basmaya %100 gelecekler. Çünkü iki tane çarpı şey var abi. Kim gelmez? Şu an umarım aralarında konuşuyorlardır hatta. Tepede bir enayi iki tane çarpı şey attı. Tektir umarım. Gel şunu bir basalım diyorlardır. En iyisi biz pusalım abi. Ama pek pusmaya da elverişli değilmiş ya. Arkada ev varmış. Evet. Abone olanlar geliyor abi. Bakalım. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. 610 mermi mi? 556 o kadar topladık mı abi biz? Like atanların geldi abi. Hemen ona bakalım. Güzel. Çok teşekkür ederim. Sizin hediyeleriniz şimdiden ulaştı abi. Demek ki like atanlar bir AVM atıyor ha. Gerisi de bize bir M249. Neyse, umarım güzel bir video olur arkadaşlar yani. Güzel bir video geçsin yani ya. Şurada bir yavaşlayalım abi. Aslında airdrop da fena gözükmüyor ha. Böyle. Mis gibi gözüküyor. Baksana dumanlar niye tutuyor böyle. Kıpkırmızı. Mis. Şöyle bir arkalanmayalım abi. Güzel bir set çektik abi. Sizlere çok teşekkür ederim. Videomu izliyorsunuz. Hala böyle bir abone olmayanlar varsa olursa çok sevinirim. Dur abi, ne oluyor? Sakin. Şu mantardan vurayım, ne yapayım? Neredesiniz? Ölmedi mi o? Evet, tahmini vuruş. Yok mu? Tutmadı mı? Bir daha vur. Bir. Abi yapma ya.
Abi nasıl gitmez o ya? Dostum. Yeter.
Over the edge, feel like I'm floating through the air.
%100 oraya girecek.
The pain I felt is paid for, all is said and done.
Hazır. Ya ne yapıyorsun abi ya? Kalkmasana ya. Dur çekiyorum.
I am restricted, fixed upon the web.
Şurada bir resim poz veriyorsunuz. Mahvediyorsunuz onu da.
I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see.
Aha. Kalktı geldi bak yine.
Spent all my life holding all of it closely.
Bak bak.
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Şurada. Abi sen headshot yedin ya.
Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude.
Bak.
I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance.
Dur abi dur yavaş.
Not the life I want to live, I want to take it all. Standing tall, fear outweighed the person you are. Oh, break out, I've got to see.
Sakin.
Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Abi bu alana gireceksin ya.
Güzel. Güzel oldu, tamam. Oyun alanına gitti. Yani o kadar uğraştınız abi, arkadan geldiniz, gerçek gerçek sıktınız yani. Burada bir birinci var abi, o da biziz yani. Ya niye abi zorluyorsun ya? Sal be abi, yatıyoruz orada, yattık yere sıkıyoruz. Burada abone olanlar için fişek attık, like atanlara attık. Kanka yapma, gözünü seveyim. Bu arada yine abi son dakika mı yolluyorsun abi? Yani şurada da mı abi var? Yani abone olanlar için fişek attık, like atanlar için attık, yapma. Evet. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma hala abone değilseniz, abone olursanız çok sevinirim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Sizleri seviyorum. İnşallah ilerideki günlerde ve yıllarımızda çok çok iyi videolar çekecektiriz. Ve güzel ve zevkli bir videolar geçeceğini umut ediyorum. Bu seferki videom da böyle oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Kendine çok çok iyi bak. Seviyorum seni.